Euphoria dedikoduları bitmek bilmiyor. Bu kez gündemse Jacob Elordi. Jacob Elordi resmi olarak diziden ayrıldığını açıkladı. Sebebi ise üçüncü sezonun kadın karakterler için aşağılayıcı olduğunu düşünmesiymiş. Neden böyle düşündüğünü hemen anlatıyorum. Videonun geri kalan kısmı daha çıkmamış olmasına rağmen dizinin üçüncü sezonuna dair spoiler içeriyor, haberiniz olsun. Geçtiğimiz aylarda dizinin senaryosu medyaya bir şekilde sızmıştı. Sızanlara göre üçüncü sezonda Sydney Sweeney'nin karakteri yetişkin içeriği üreten birine evriliyor. Hatta tavşan logolu meşhur dergiye kapak falan olacakmış Cassie karakteri. Alexa Demie'nin oynadığı Maddie karakteri ise striptiz kulübünde çalışmaya başlayacakmış. Erkek arkadaşı da çalıştığı kulübün sahibi olacakmış. Zendaya'nın karakteri Rue ise yetişkin olduğunda da bağımlılıklarından bir türlü kurtulamayacakmış. Gelelim Hunter Schafer'ın karakteri Jules'a. Jules, estetik operasyonlarının maliyetini karşılayan zengin bir adamla beraber olacakmış. Bir nevi sugar baby olarak hayatını sürdürecekmiş yani. Bu karakterlerin hepsinin gidişatı düşünülünce ortaya problematik bir tablo çıktığını görebiliyoruz aslında. Jacob Elordi de senaryodan rahatsız olmuş ki diziye devam etmek istememiş. Dördüncü sezonda Nate karakteri dizide olmayacak yani. Sizce Jacob Elordi bu yüzden mi istifa etmiştir? Yoksa görünmeyen farklı sebepler de var mıdır? Yorumlarda buluşalım.